Montaj öncesinde sirenin devreye girmesini önlemek için sistem sabotaj korumasının devre dışı bırakılması önemlidir. P R tuşuna basın ve bir kullanıcı şifresi girin. Ardından OK tuşuna basın. Bu sayede kontrol paneli programlama moduna girer. Aparatlar artı eksi seçeneğini seçin. Daha sonra yukarı ve aşağı ok tuşlarını kullanarak program siren seçeneğini seçerek OK tuşuna basın. Sub Alarm Off seçeneğindeyken OK tuşuna basın.
Hadi.
Kontrol panelinden bir uyarı sesi gelir ve ardından sirenden doğrulandığını belirten bir bip sesi gelir. Siren sabotajı bir saat süreyle devre dışı kalır. Bu süre sonunda otomatik olarak tekrar devreye girer. Eğer daha uzun süreye ihtiyacınız varsa yukarıdaki adımları tekrarlamanız gerekir. Cihazla birlikte verilen vidaları ve plastik dübelleri kullanarak siren kutusunu seçtiğiniz duvara takın. Kutunun arka kısmındaki sabotaj yayının tamamen sıkıştırılmış olmasına dikkat edin. Eğer sıkışmamışsa uygun bir şekilde sıkışması gerekmektedir. Siren kutusunun kapağını yerleştirin. Şimdi sabotajı devreye sokmanız gerekir. P R tuşuna basın ve kullanıcı şifrenizi girin. Ardından OK tuşuna basın. Aparatlar artı eksi seçeneğini seçin, sonra ok tuşlarını kullanarak siren sabotajı programlayın. Sub Alarm on menüsündeyken OK tuşuna basın. Merkezi menüden uyarı sesi gelir ve onaylandığını belirtmek için sirenden bip sesi gelir. Siren ayar menüsünden çıkın, siren sabotajı otomatik olarak devreye girecektir. Şimdi devreye alma tuşuna basarak sisteminizin doğru takılıp takılmadığını test edin. Kısa bir uyarı sesinin ardından L E D yanıp sönecek. Eğer beş kısa uyarı sesi duyarsanız sabotaj yaylarının tekrar ayarlanması gerekir. Sabotaj yaylarının tamamen sıkıştığına emin olarak bu işlemi tekrarlayın. Cihaz montajına geçmeden önce basit bir kablosuz iletişim testi yaparak kontrol panelinin cihazların sinyallerini alıp almadığını kontrol edin. P R tuşuna basıp ardından kullanıcı şifrenizi girerek OK tuşuna basarak kontrol panelini yürüme testi moduna alın. Kontrol panelinden üç uyarı bip sesi çıkacaktır. Cihazların her birini montaj yapılacak yerlerde tutarak üzerlerindeki öğrenme düğmelerine basın. Kontrol paneli bir zil sesiyle cevap verir. Duvar tipi uzaktan kumandayı test etmek için devreye alma tuşuna basın. Cihazın seçtiğiniz yerde doğru şekilde çalıştığından emin olduğunuzda montajı anlatılan şekilde devam edin. Eğer kontrol paneli cevap vermezse bu cihazın konumunun erişim dışında olduğu anlamına gelebilir. Uygun çekim alanı sağlanana kadar alternatif yerleri deneyin.
Montaj plakasını çıkartın ve kontrol panelini kauçuk ayakları üzerinde masanın üzerine koyun. Eğer montaj plakası güç açıkken yerleştirilirse plaka kaldırıldığında ünite panel sabotaj durumunu gösterecektir. İptal etmek için montaj plakasının takılmadığından ve pili çıkartıp gücü kapattığından emin olun. Daha fazla bilgi için pillerin takılması ve aktive edilmesiyle ilgili videoları izleyin. Güç bağlantısını yeniden takın ve pil kutusunu yeniden açın. Panel sabotajı sıfırlanır ve plaka yerine takılana kadar tekrar devreye girmez. Arka montaj plakası şablonundaki iki deliği kullanarak deliklerin konumunu işaretleyin ve iki delik delerek duvara takın. Plastik dübel ve vidalarla montaj plakasını sağlamlaştırın, kontrol panelini plakaya takın. Kontrol paneli plakaya takıldığı zaman sabotaj koruması otomatik olarak devreye girer. Pır dedektörleri için alttaki vidalarını gevşeterek açın. Alt kapakta plastiğin ince olduğu yerlerdeki delikleri açın. İki montaj deliği düz duvara montaj için, dört yan delik ise köşe konuma montaj içindir. Şablon olarak delikleri kullanarak duvarı delin ve alt kapağı duvara sabitleyin. Pır dedektörünü de vidalarla sabitleyin ve alt taraftaki vidayı sıkıştırın. Kapı pencere kontakları için çift taraflı yapışkan bandın arkasını çıkartın ve kapı pencere kontağının arkasına yapıştırın. Koruyucu filmi çıkartın ve sıkıca yerine bastırın. Altındaki vidaları gevşetin ve kapı pencere kontağını açın. Tabandaki delikleri kullanarak montaj alanına belirtilen şekilde delik delin. Kapı pencere kontağını plastik dübel ve vidayla yerine sabitleyin, alt vidalarıyla kapatın. Panik butonu için alt vidayı gevşetin ve cihazı açın. Deliklere doğru bastırın ve plastiğin daha ince olduğu yeri işaretleyin. Delikleri şablon olarak kullanarak delik açın ve plastik dübelleri takın, vidalarla sabitleyin. Kapağı yerleştirin ve vidaları sıkıştırın. Duman dedektörü için alt kısmında yer alan iki yuvayı şablon olarak kullanarak delik açın ve plastik dübelleri takın, vidalarla sabitleyin. Kapağı yerleştirin ve vidaları sıkıştırın.
Eğer bu videoda yer verilmeyen başka bir sorunuz varsa lütfen dört yüz kırk dört doksan iki elli üç Yale destek hattını arayın veya w w w nokta yale nokta com nokta t r web sitemizi ziyaret edin.